Ve çok değerli sevgili Ramaray yanımızda. Ramaray'ım hoş geldin. Ramaray'ım yalnız, nasılsın?
O, <laughs> İyiyim, sağ olun, siz de iyisiniz.
<laughs> Direkt ım taktın sana.
Çok güzel.
Çok güzelsiniz her zamanki gibi.
Siz de aynı şekilde çok şıksınız bugün.
Çok teşekkür ediyorum.
Özellikle ayakkabılar.
Çok mersi.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz de öylesiniz böyle. Bugün güne e, çarşamba günleri her zamanki olduğu gibi yoga ile başlıyoruz.
Hı?
Ruhumuzu bir dinlendiriyoruz. Bir içimizi dinliyoruz. Değil mi?
Beden ve özellikle zihnimizi dinlendiriyor. Çünkü ruh zaten dinlenmiş şeydir.
Evet.
Varlıktır. Biz öyleyiz.
Evet. Şimdi herkes e, yogadaki bazı özel hareketleri çok merak ediyor. Mesela yorgunluğa hangi hareketler iyi gelir diye sordular bana. Dedim ki ben bunların hepsini Ramaray'a çarşamba günü soracağım dedim.
Hı?
Üzerimde kalmasın.
Olur. Olur.
Değil mi?
Hı?
Elçiye zeval olmaz biliyorsunuz.
Tabii.
Ben de o yüzden dedim ki strese dediler ki hangi hareketler iyi geliyor dediler. Ben de dedim ki Ramaray'a soracağım.
Hı?
Sonra dediler ki çocuklar için de çocuklar da yoga yapabilir mi? Mesela böyle hiperaktif çocuklarda kullanılırsa e, faydası olunur mu diye sordular. Ben de dedim ki Ramaray'a soracağım.
Bunları hepsini cevap vereceğiz. Tamam. <laughs> Oturalım.
Hadi oturalım gel.
<laughs>
Evet e, sevgili Ramaray. İlk önce çocuklardan mı başlayalım? Çocuklar e, yoga yapabilirler mi? Yoga yaptıkları zaman e, o hiperaktifleri, hiperaktifliklerinden e, arınabilirler mi? Faydalı olur mu?
Herkes yoga yapabilir. Özellikle de çocuklarda. Hiperaktif çocuklar da tabii ki yapabilirler. Neden olmasın ki?
Hangi hareketleri yapabilirler mesela?
Bir sürü hareket var. Geçen e, derslerde de, geçen programlarımızda söyledi ki sekiz milyon dört yüz bin tane hareket var.
Tane hareket var tabii ki.
Bütün bu hareketler her şeye, bütün hastalıklara iyi geliyor.
Evet. Evet. Ee, Navagori, Navagori'yi şu anda çocuk olarak kabul edersek eğer.
Navagori. Hı hı.
Ona e, işte çocuk <laughs> zaten <laughs> çok güzel böyle çok e, genç ve çok böyle pozitif bir insan.
Zaten çocuktu.
O da mesela çocuk olarak kabul edelim. Evdeki hanımlar çocuklarına o hareketleri yaptırdıkları zaman işte hiperaktiviteyi birazcık engellerler mi? Gösterelim mi hareketleri mümkünse?
Bir sürü hareket var. Hangisinden şey...
Şimdi düşünelim e, Navagori şey, hiperaktif bir çocuk. Yerinde durmuyor. Ay beni illallah ettirdi bu çocuk.
Evet, bunu
Ay aman Allah'ım nasıl doğurduysam diyorum ben şimdi.
değişik değişik hareket. <laughs>
Ekran başında öyle dedim. <laughs> Ay illallah ettirdi beni Ramaray. Bir hareketli bir hareketli çocuk zıplar mı ayol koltuktan koltuğa hiç durmuyor.
Ayaklarını... Tamam, olsun olsun olsun.
He, evde cam çerçeve kalmadı.
De, de, bir süre bir sürü hareketler var. Bunları hepsini yapabilir.
Evet.
Yani biz her zaman söylüyoruz mesela, bakınız oturarak bacaklarınızı yana açınız.
Şeyler.
Heh.
Evet, siz de açınız şeyler.
Aman bunların ay jimnastikçi gibi hepsi vallahi maşallah.
Mesela evet. Fazla şey gerek yok. Öne eğilmesi gerekir. Mesela bunu hareket halinde yapabilir. Üzerinde durmaya gerek yok. Hareket halinde yani mesela şey, hareket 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 mesela bu.
Eğil bakayım çocuğum.
Hep böyle öne ve arkaya gelip gider. Bu bir iki bir iki bir iki böyle bu şekilde devam edebilir.
Evet.
Tabii ki bunları da bildiğimiz için şu bacaklarımızı bu iç kısmını esneterek rahatlatıyor.
Evet.
Mesela bir tanesi bu harekettir. Sonra bırakırız. Bir tanesi ya mesela sağ şey yapıyoruz, dönüyoruz.
Sağa dönüyoruz.
Ellerimizi böyle çekerek sağa geliyoruz. Aynı şeyde de bu.
Hı. Bu.
Bu hareket yine de aynı şekilde.
Bu çocuklar için kullanacağımız hareketler.
Hayır, bu büyükler de kullanabilirler, çocuklar da fark etmez.
Ha büyükler de kullanabilir.
Böyle bir, böyle bir bölüm yok.
Fark etmez.
Mesela çocuklar bunu herkes yapabilir. Tamam. Hem çocuklar, hem büyükler, hamileler, kadınlar, erkekler, yaşlılar, gençler, hepsi herkes yapabilir.
Evet.
Öyle bir şey yok. Bu hareketler çocuklara aittir, bunlar büyüklere. Öyle bir şey yok.
Öyle bir durum yok.
Herkes yapabilir.
Ee, peki mesela hani dedik ya çocuk çok hiperaktif. Hani onda sonuçta hani böyle yogada hani bir takım zaman ayırması gerekiyor. Böyle uslu durması gerekiyor.
Uslu durmaya gerek yok. Çünkü çocuğun özelliği budur. Böyle aktiftir.
Aktif.
Onlara göre şey yapmanız gerekir, eğitmeniz gerekir, yapısına göre.
Peki işte nasıl hareketlere alıştırmamız lazım?
Oyun şeklinde.
Ha oyun şeklinde.
Oyun şeklinde.
Hadi anneciğim oyun oynuyoruz diye.
Çocuklara bu şekilde, evet bu şekilde şey yapabilirsiniz. Bir oyun olarak oturtacaksınız.
Evet.
Değişik değişik hareketleri yaptıktan sonra ne masallar anlattığı zaman çocuklar bu şeyler çok cazip geliyor. Onları bu şekilde sakinleştirip eğitebilirsiniz, rahatlatabilirsiniz.
Ee, bir de zaten hani vücudunun esnek olması açısından da çocuk yaşta başlamak çok daha güzel olur değil mi?
Çocuklar zaten esnek ama ne kadar ilk yaşlarda, yani erken yaşlarda bunu başlarlarsa çok daha keyifli ve zevkli ve ilerideki yaşlar için çok çok iyi oluyorlar.
Evet. Evet.
Çok.
Ee, Ramaray hemen bana ikinci sordukları soruya geçmek istiyorum bir de sana. Ee, yorgunluğumuzu ha- atacağımız üstünden o hareketler hangileridir?
Tamam, bırakıyoruz bu, bu pozisyonu.
Sevgili seyirciler, ekran başındaki sevgili seyirciler, yorgunsanız lütfen şu yoga hareketlerini yapın ve zinde kazanın, zinde olun, güç kazanın tekrar.
Ama bu e, egzersiz şeye e, relaxation pozisyona giriyor. Bu relaxation'ı da ilerideki programlarda ben size gösterecektim.
Ha.
Yani önce biraz da hareket, <laughs> sonra da o hareket de bittikten sonra tabii ki o bayağı zamanımızı alıyor.
<laughs> Sonlara doğru gel.
Yani yirmi dakika böyle şeyler <laughs> olmuyor. Bayağı bir buçuk saat, iki saat de ben açıklamam gerekir. Nelere hissetmeleri gerekir. Yani bir gün eğer zaman verirlerse sadece yirmi dakika olmuyor. Daha çok verirlerse onları detay detay ben size anlatırım.
Evet.
Burada hep genel olarak biz konuşuyoruz. Yogayı tanıtıyoruz. Yoga nedir? Çünkü halk e, hep yogayı hareket olarak değerlendiriyor.
Evet.
Halbuki yoga hareket değil.
Bir bölümü hareket oluyor çünkü biz bu bedende yaşıyoruz. Bedenimize iyi bakmamız gerekir. Ama biz bu beden değiliz. Ben bir eve yaşıyorsam, evde yaşıyorsam o eve iyi bakmam gerekir. O zaman ben mutlu oluyorum. Aynı şekilde bedenimize iyi baktığı zaman, sağlıklı şey yaptığı zaman, onu tuttuğu zaman ki zaten en büyük zenginlik sağlıktır. Eğer bunu elde edebilirsek o zaman kişi çok mutlu, çok huzurlu, çok başarılı, çok her şey oluyor.
Huzurlu olur.
Hayattan her şeyden zevk almaya başlıyor.
Evet.
Beden çok önemlidir. Onun için yoga yaşantımızın bir parçası olması gerekir. Nasıl ki yemek yiyorsak veya mesela uykuya ihtiyacımız var. Harekette de yaşantımızın bir parçası olması gerekir. Mutlaka herkes günde bir yarım saat, yirmi dakika mutlaka hareket yapması gerekir. Kaslarını güçlendirmesi gerekir. Özellikle iç organlarınızı temizleyip, çünkü her organ kendine göre bir iksir, bir sıvı diyelim. Onları sıkıştırdığı zaman vücudunuza içer, içeriye dağıtıyor ve iç genç ve güzel oluyor ve yüzlerinizden yansıtıyor bu.
Hmm.
Onun için onun için hareket yapıyoruz.
Ha, mutluluk patlaması. Evet.
Hareket lazımdır. Çünkü er ya da geç hepimiz öleceğiz. Ama ne kadar ömrünüzü uzatabiliyorsak ve ne kadar e, sağlıklı yaşarsak, hasta olmasak veya hasta olduğu zaman e, erken, çabuk kendimizi iyileştirebilirsek bu hareketlerin, yani asanaların, pozisyonların e, amacıdır. Ama yoga sadece hareket değil.
Yani bir nevi kendi iç dünyamızda psikolojik destek veriyoruz.
Elbette.
Evet. Format atıyoruz içimize yani.
Elbette forma sokuyorsunuz, sonra da hastalıklarınızı yok ediyorsunuz. Hep mesela günlerdir hep migren veya mesela astım veya mesela bel fıtığı veya diğer şeylerden hep konuşuyoruz. Bunları detayla anlatmam gerekir. Diğer mesela geçmiş programlarımızda hep tabii tabii diyoruz ama bunları açıklaması lazımdır.
Evet.
Onun için yirmi dakika mesela yarım saat vallahi yetmiyor. Çok herkesle birebir mesela şey olmam gerekir.
Yetmiyor.
Bütün seyirciler de evde mesela buna çalışırsak çok çok daha iyi olur.
Doğru.
İnşallah ilerideki programlarda bunu yapacağız.
İnşallah, inşallah. Peki mesela çok stresliyiz. İşimizde gücümüzde bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela anne baba olarak da çocuğumuz işe giremedi derdi var. Ee, ne bileyim ev, evlendi problem, problemi var.
Bunları hepsi detay detay ben konuşmam gerekir. Çünkü sadece bir tane şey değil ki, konular farklı olduğu için bir konuyu alacağız, onun üzerinde çalışacağız ve açıklayacağız.
Evet.
Ama genel olarak
Mesela bugün şu, şunu mesela konuşsak, şimdi çok böyle dertliyiz, kederliyiz. Hani Volkan Konak'ın bir şarkısı var ya, Karadeniz'in bir türküsüdür. Dertliyim, kederliyim diye.
hı hı,
Şimdi böyle olan kişiler ne yapmalılar? Nasıl bir ruh haliyle içlerini de temizleyebilirler, beyinlerini çok yormadan? Çünkü biz biliyorsun bir sıkıntıya girdiğimiz zaman onu beynimizde büyüte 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 devalaşla, devasal hale getiriyoruz.
hı hı.
Ve bu bir süre sonra bizleri yormaya başlıyor ve yorgun düşüyoruz.
E, tabii ki.
Evet. Şimdi o zaman ne düşünmemiz lazım?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
<laughs> Tabii ki bunlara çok çalışmamız gerekir. Dediğim gibi e, önce hareketlerle başlıyoruz. Sonra da çünkü geneller hepsi bedenden şikayetçi veya mesela psikolojik olarak bir problemleri var veya ruhsal olarak. Zihin çok meşgul. Mesela bakıyorsunuz tip e, genç ve güzeldir ama hasta değil ama zihinde veya ruhsal olarak bir problemi var.
Hı hı.
Önce hareketlerle birkaç ay, sonra yavaş yavaş zihine geçiyoruz, zihinde eğitiyoruz, sonra ruhsal program ve eğitime geçiyor. Yani yoga, fiziksel hareket, bedenle ilgili, zihinle ilgili ve ruhla ilgili size bilgi veriyor.
Bilgi verin.
Yani zaten sonra size söylemiştim geçmiş programlarda da yoga the science of life diyorlar. Yani yaşamın e, bilgisidir. Yaşam hakkında size aklınıza ne gelirse size bilgi veriyor.
Doğru.
İleride inşallah herkes telefon eder. Sonra da anlayacağız, anlayacaklar.
Evet. E, İçerideki sorunları zaten e, temizlersek eğer dıştan gelen sorunları böyle bir itme kuvveti oluşturuyoruz kendi bünyemizde.
Sonra da kendini zaten hep her şey dışarıdan içeriye giriyor.
Tabii.
Kişi bunu öğrenecek ha. Nasıl kendini güçleneceksiniz ve izin vermeyeceksiniz ha. Dışarıdaki olaylar seni etki altına e, etkilensin seni, etkilesin.
Evet. Evet.
O şey, yani kendini güçlendireceksiniz.
Hani şeyde de vardır mesela bu N L P'de de vardır auranı e, sağlamlaştırmak. Hani öyle bir e, zırh gibi yaparsın ki sana hiçbir şey hani etkilemez.
Bir mesela onun gibi bir şey. Hı-hı.
E, e, bütün o zırh yaparsın yani bünyeni.
Hı-hı.
Değil mi öyle bir şey?
Evet, kendine izin vermeyeceksin. Dışarıdaki olaylar sizi etkilesin.
Ramaray, peki şimdi iş yerindeyiz. Patrona çok kızdık. Patron da bize kızdı.
Bir tane tokat atacaksın.
Yok oldu canım benim, tam olayı kökten çözelim biz.
Çözelim. <laughs>
<laughs> ee, şimdi evet, patronla bir aramızda sürtüşme oldu veya bir takım işlerde aksilikler yürüyor.
Hı-hı.
İşte hangi hareketleri yaparsak bize yararı olur?
Hareketten daha şeyde, tabii ki hareket de hepsi hepsi rahatlatıyor.
Kendimizi daha rahatlatırız.
Bakın bu asanalar, pro, şey, pozisyonlar hepsi bir nevi masajdır.
Evet.
Kendi kendinize masaj yapıyorsunuz. Masaj nasıl sizi rahatlatıyorsa bu hareketleri de yaptığı zaman sizi rahatlatıyor.
Ama şimdi iş yerinde şu hareketi yapamayız herhalde.
O zaman
Bize deli derler. Düşünsene şöyle oturduğumuz zaman.
yok, siz onları deli diyeceksiniz. Diyeceksiniz her programda bunu yapmam gerekiyor. Yani bir köşe bulduğu zaman böyle bir on dakika, on beş dakika hareket yapabilirsiniz.
Evet.
Hareketten daha ziyade nefes çok önemlidir. Nefes de var çünkü.
Evet.
Çünkü Hatha Yoga bölümünde beş prensip var. Bu beş prensip nedir?
Evet.
Uygun relaxation, uygun hareket, uygun nefes, uygun diyet, uygun pozitif düşünce ve meditasyon. Bunları zaten açıklayacağız. Ama mesela nefes çok önemlidir. Belli bir sayıda hep nefes alıp versinler. Derin nefes.
Derin nefes.
Önce nefesini vermeleri gerekir. Bu çok önemlidir. Almak değil, önce vermek.
Toksinleri ve karbondioksidi, zehirleri atıyorsunuz, sonra doldurmanız gerekir.
Alamazsam nefesi nasıl vereyim Ramaray?
Önce vermeniz gerekir. Önce karbondioksit zehri atınız, sonra derin nefes alın burundan ve burundan da vereceksiniz, ağzından değil.
Evet.
Evet. Ağzından da verebilirsiniz. Değişik e, teknikler var.
Tabii bunları oturarak yapsak daha iyi olur. Çünkü bir baş dönmesi yaşıyor insan şöyle bir.
E, tabii ki. O fazla enerjiden kaynaklanıyor.
Ha, benim şimdi mesela baş dönmesi oldu, fazla enerjim var.
Evet, hemen şimdi, şimdi sizin akciğerinize müsaade olmadığı için on tane şu anda nefes alıp verirseniz sarhoş olacaksınız. Bu enerjidir.
Ay evet. Evet.
İçki yerine de nefesi kullanabilirsiniz. Sizi sarhoş ve mutlu eder.
Yok yok, sarhoş olmayalım. <laughs> Aklımız salim kalsın. <laughs> ee, evet. Yoga yapan beylere yogi, bayanlara yogini deniyor değil mi?
Evet. Hayır, size yogi diyorlar ama üst mertebede olan herkese şey değil ama
Evet. Ee, şimdi önümüzdeki haftalarda da lütfen şunu konuşalım. Yogadaki bazı hareketler hangi hastalık tiplerine iyi geliyor? Ne bileyim işte bir kalp rahatsızlığı.
binlerce hastalık var. Onu teker teker her şeyler
Tabii ki işte teker teker yapalım. Bak mesela önümüzdeki hafta e, kalp problemleri yaşayanlar için bir takım hareketler.
veya migren de şey yapabiliriz veya kalp de şeyler.
Hadi migreni şimdi gösterelim mi?